Profil ekranı, hesap bilgilerinizi güncelleyebileceğiniz ve yönetebileceğiniz bölümdür. SellThis'te profil ekranına nereden ulaşabilirim? Ekranın sağ üst köşesinde bulunan kullanıcı adınıza tıklayın. Burada açılan menüden hesap seçeneğine tıklayın. Bu işlem sizi profil ekranına yönlendirecektir. Profil ekranı ile hesap bilgilerinizi yönetebilir ve düzenleyebilirsiniz. Bu bölümde resminizi ekleyebilir veya değiştirebilirsiniz. Profil resmi eklemek veya değiştirmek isterseniz, profil ikonu üzerine tıklayarak bilgisayarınızdan resmi seçmeniz yeterlidir. Adınız, adınızın yer aldığı bölümdür, girilmesi zorunlu alandır. Soyadınız, soyadınızın yer aldığı bölümdür, girilmesi zorunlu alandır. Telefon, ülke kodunuzu seçerek telefon numaranızı girebildiğiniz veya değiştirebildiğiniz bölümdür. Girilmesi zorunlu alandır. Bölge zaman dilimi. Bulunduğunuz bölge ve zaman dilimini seçebileceğiniz alandır. Girilmesi zorunlu alandır. Bilgilerinizi girdikten veya güncelledikten sonra değişiklikleri kaydet butonuna tıklayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.